Poco başlatıcı. Güvenlik.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Efso Kıvanç kanalını inceleyeceğiz.
WhatsApp.
Şimdi videomuza başlayalım.
Ayarlar. YouTube.
YouTube'a giriyoruz.
YouTube. YouTube Premium. YouTube Premium.
Evet.
Ara düğme.
Ara diyorum.
Düzenleme.
Ve buraya Efso
elli öğeden bir eksi on arasındakiler gösteriliyor.
ve buraya Efso Kıvanç yazıyorum.
E. Board. E. F. S. O. O. Boş. K. Dotles. C. V. A. N. C. Cedilla. Ç.
Evet, yazdım.
Bir Ö. Ara.
Ara diyorum.
Klavye gizli. kırk sekiz öğeden bir eksi altı arasındakiler gösteriliyor.
Seçenekler geldi.
Sese gel. F. M. Geç. F. F. Sokvanç. seks.
Bir dakika.
Geçerli ayarda. Kişi.
Şunu tümü yapalım.
Tümü. Tüm bildi. F. F. Sokvanç. seksen altı abone elli bir video.
Evet, seksen altı abone. Bakalım videolarına.
F. Sokvanç. Yukarı git düğme liste dışında. F. Sokvanç. S. Videolar düğme.
Videolar diyelim.
Videolar sıralama ölçütü. otuz üç öğeden bir eksi dokuz arasındakiler gösteriliyor.
Evet.
Süper Ronaldo ve işlem Orkun Işıtmak ve Enes Batur otuz iki işlem Sesegel ve S Ümidi yirmi üç saniye kanala git F Sokvanç yüz görüntüleme bir gün önce videoyu oynat düğme.
Evet. O görüntülemeleri çok fazla.
Orkun Işıtmak ve Enes Batur otuz iki saniye kanala git F Sokvanç kırk üç görüntüleme bir gün önce videoyu oynat düğme. Ronaldo ve Ramos otuz dört saniye kanala git F Sokvanç yüz yetmiş iki görüntüleme beş gün önce videoyu oynat düğme. Süper İdol tanıştığın futbolcu kırk sekiz saniye kanala git F Sokvanç yüz altı görüntüleme beş gün önce videoyu oynat düğme.
Evet.
Mere Incredible Becoming canlı şarjın elli saniye kanala git F Sokvanç yüz on dokuz görüntüleme altı gün önce videoyu oynat düğme.
Videolarını açmak istemiyorum. Ee, çünkü e, müzik içeriyor videoları. Ee, ben bazen kanalımda e, müzik paylaşıyorum ama açmak istemiyorum.
Süper İdol parası.
Sadece videoların adını göstereceğim, o kadar.
Süper İdol Parasayın kırk altı saniye kanala git F Sokvanç seksen görüntüleme yedi gün önce videoyu oynat düğme.
Evet.
Yediğin yemek Süper İdol Becoming Canlı kırk altı saniye kanala git F Sokvanç elli iki görüntüleme sekiz gün önce videoyu oynat düğme.
Ronaldo üzümlü kekim altı saniye, kanala git F sokrunch altmış iki görüntüleme, sekiz gün ön. Pasta mı değil mi? beş saniye. Abone sayın Süper Idol Becoming Johnny, kırk altı Carlos ve Beckham, yirmi. Süper Idol Becoming Johnny tuttuğun takım, kırk altı saniye.
Evet.
Ronaldo ve Messi P T iki, kırk bir saniye. Baby Shark Korean, kırmızı kalp, yirmi sekiz saniye, kanala git F sokrunch yüz on bir görüntüleme on üç gün önce, videoyu oynat düğme.
Ee,
otuz üç öğeden on beş eksi yirmi iki arasındakiler gösteriliyor.
Baby Shark'ın e, Korece versiyonunu paylaşmış.
Korean versus African Dance Raging, kırmızı.
Ee, Korece ve Afrikanca e, dansları isimli bir videosu var. Evet.
Brawl Stars Friends, kırmızı kalp, kırmızı.
Ee, Brawl Stars arkadaşları.
Benzema versus Haaland diyez keşfet otuz iki Mbappe versus Neymar diyez keşfet yirmi.
Evet.
Ronaldo versus Messi diyez versus diyez keşfet diyez video show otuz saniye. Sınavdan önce ben, dili dışarıda göz kırpma.
Bakalım. <laughs>
İşlem yüz aldım yüz, sırıtan yüz.
Evet.
Süper Idol Becoming Johnny sana abone olan kişi part iki diye. Süper Idol Becoming Johnny sana abone olan kişi diye. Kıvanç sallaması, kırmızı kalp, kırmızı kalp on beş. Mere Incredible diyez keşfet diyez video show elli iki. Süper Magic Polar, afallamış yüz, afallamış yüz, afallamış yüz, diyez shorts diye.
Evet.
İşlem, Süper Idol versus F sokrunch müzik diyez video show diyez keşfet diyez shorts diyez parodi diyez komik videolar diyez komik diyez versus diyez süper diyez short otuz bir saniye.
<coughs> Evet.
Süper Idol içtiğin içecek diyez keşfet diyez video show diyez shorts otuz altı. Leo Messi diyez sport otuz dokuz. Çok güzel gol sevinçleri, baş dönmesi, baş dönmesi, baş dönmesi otuz altı. Cristiano Ronaldo beş Şubat doğum günü diyez video show yirmi. Red Dragons şampiyon, baş dönmesi, baş dönmesi, diyez keşfet diyez video show diyez shorts on üç saniye. Futbolun yıldızları, baş dönmesi, baş dönmesi, baş dönmesi, diyez keşfet diyez.
Evet.
Süper gol, sırıtan yüz, pırıldayan kalp, diyez keşfet diyez video show on altı saniye. altmış abone olduk, pırıldayan kalp, pırıldayan kalp, pırıldayan kalp, pırıldayan kalp, sırıtan yüz, yedi saniye.
üç A sınıfı yirmi üç Kıvanç coştu, sırıtan yüz, üç A sınıfı yirmi üç Nisan, Kıvanç Co- üç A sınıfı yirmi üç Nisan gösterimiz. Bayramımız kutlu olsun, kırmızı kalp, kırmızı kalp, kırmızı kalp elli saniye. Kıvanç coştu, sırıtan yüz, partide eğlenen yüz, üç kalpli gülümseyen yüz, yirmi üç sa- pırıl pırıl bir su, kırmızı kalp. İşlem, turunç, üç kalpli, Ilo ve yolu turunç, kırmızı kalp. Okullar tatil, hafifçe gülümseyen yüz, hafifçe gül. Kupayı boncuk aldı, üç kalp. Cirazi Kıvanç, sırıtan yüz. Kıvanç Power, top sektiren erkek, kayakçı, ağırlık kaldıran erkek, koşan erkek, sırıtan yüz, pırıldayan kalp üç dakika. Kıvanç Power, top sektiren erkek, kayakçı, ağırlık kaldı. İşlem, Dance Time, sırıtan yüz, sırıt.
Evet.
Kedim Zuzu çok tatlı.